Bêxedî cihek sahipsiz e. Ev darane çandine ne berê xwe de ne çi bêxedî heme birî neçûne. Cihek sahipsiz e çi kes lê xuda nadekevît. Hemen mesela balî Qereyûl ya. Qereyûl tête liye ne berê xwe detê ne çi heme bo xwe tozê tê rojtê diçîne bêxedî heme dar hişk bûne çûne. Ez kem taze bînin biçînin ama lê xudan derkevî ortamê jî heme çîmene pojnê de xwedî de tozek radbîte insan neşî lê erûn te xwedî. Esnafê lê derê dikana neşî vekete.
Orta refüj problemimiz var. Kışın orta refüjün tozu, dumanı, çamuru, yazın ise tozuyla boğuşuyoruz. En son bir sözde çalışma yapıldı. Kuru çamlar ekildi, dikildi. Ve en son dün gece de ekilen birkaç tane çam yerinden çıkartıldı. Yani bu orta refüjün düzenlenmesi gerekirken ekilen birkaç ağacın da, gerçi zaten kuru ağaçlarda da kesilmesine de anlam veremedik. Biz bir an önce bu orta refüjün bir çözüme kavuşmasını istiyoruz. Çünkü esnaf olarak gerçekten ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Kalan kalıntılar da ciddi sıkıntı. Çünkü fidanların kesilmesi kökte bir problem çıkarabilir. Olası bir kazada bir insanın düşmesinde ciddi yaralamalara da neden olabilir.
Ağaçlar hepsi kurudu. Ve bu yani bu memlekete bir hakarettir yani, başka bir şey değil yani. Bu hale bakın o taraf için yani. Geç saatlerde herkes kapalıydı, kimse görmemiş. Güzel bir yeşillik olması, sulandırma sistemi çekilmesi, güzel bir şey olması, etraflarına yanlarında bir yaya yolu geçilmesi. Yıllardır böyle aynı bir şekilde. Burası karayollarına ait ama karayolları hiç ilgilenmiyor yani.
Yani ağaçları ekmişler buraya, kurumuşlar. Ağaçları gece yarısı söküp almışlar. Ekolojik yıkım yapıyorlar. Yani bu bir canlı hayatına gasptır. Kötü bir görüntü, sulamıyorlar. Yani böyle olmaması gerekiyor. Yani ya yapmasınlar ya da güzel yapsınlar. Ben onu söylüyorum. Çünkü şurada da hani görüyoruz bu sağ tarafımızda, sol tarafımızda, sağ tarafımızda ağaçlar var, kurumuşlar, ekmişler ama kurumuş. Sulamıyorlar. Orta refüjlerin halini zaten görüyoruz. Toprak içinde, toz içinde. Yani güzel bir şey yapılabilir buraya aslında. Ekilip güzel bir sulama yeri yapılabilir burada. Bakılabilir yani. Yapay zeka fotoğrafları yapılmıştı burası için, gayet güzeldi. Ağaçları üstten kesmişler, köklerini bırakmışlar. Herhalde kendi kendilerine yeşermelerini bekliyorlar. Yani bunun başka da bir açıklaması olamaz.